Herkese merhabalar. Bugün EFC 5'te Fenerbahçe Kariyer serimizin 35. bölümüyle karşınızdayım. Bir unutmuyorsanız futbol maçlarında galibiyet almıştı. Bakın bugün en fazla EFC 5'te Fenerbahçe Kariyer gelmişti. Fenerbahçe Kariyer izledi bizim arkadaşlar. Geçen hafta arkadaşlar kusura bakmayın. Geçen hafta yeni bölüm çekememiştim. Geçen hafta sadece Minecraft'ta çekmiştim ama yayınlayamamıştım. Bu hafta yayınlayacağım artık arkadaşlar. Bugün günlerden 13 Temmuz Pazar günü, yani dediğim gibi bu seriyi her pazar günü yayınlıyorum bildiğiniz gibi. Şimdi en son hatırlarsanız bir önceki bölümde Çaykur Rizespor'la kapışma yapmıştık ve şimdi ise arkadaşlar o efsane derbi maçı geri dönüyor. Tekrar arkadaşlar Galatasaray Fenerbahçe maçını yapacağız. Hem de kupa maçında. Hadi bakalım oraya gidelim. Bu arada bize verilen görevi ben kayda girmeden önce girmiştim. Evet, Dünya Kupası finalini oynayacağız ve büyük bir derbide oynayacağız. Hadi bakalım. Geçen hafta bu arada yeni bölüm gelmediği için kusura bakmayın.
Well, what a game
Aynı zamanda Minecraft'ta yeni bölüm gelmedi. Bugün geliyor.
has been building
Ben onu geçen hafta bölüm çekmiştim. Bugün yayınlayacağım stok video olarak. Hadi bakalım. Bu maçta tek hedefimiz galibiyet. Hadi bakalım.
No doubt about it, the nerves have been jangling in the last few days, but the wait will be over.
Dünya Kupası finalinde büyük derbi maçı başlıyor. Hadi bakalım.
I'm Derek Ray, joined by Stuart Robson in the commentary box, and we're just seconds away from kickoff in what promises to be a thrilling finale.
Sofyan Bat. Top şimdi bende. Bakalım bu kupa finalinde galibiyet kim olacak?
Galatasaray about to take on Fenerbahce.
Kim kazanacak?
The instructions will have been clear from the managers, Derek.
Zefayaf'la bu arada bu sefer topu ben kullanacağım.
Don't take nothing you today. Embrace the occasion. Don't be frightened of it. What a game this should be.
Szymański.
Can he do it?
Szymański atamadı.
Still a chance.
Top şimdi Galatasaray'ın ellerinde.
Just Peter.
Lucas Torreira geldi. Şimdi Maximin.
He's lost possession.
Maximin geliyor.
Opportunity.
Maximin atamadı. Szymański atamadı.
Down as a miss so early.
Top şimdi Galatasaray'da.
Well, it may be early in the game, but that should have been a goal, no doubt about that. That's a big chance.
And the starting 11 for Galatasaray.
Türkiye Kupası finalinde bakalım kim şampiyon olacak?
Lucas Torreira.
Evet. Biz geliyoruz. Atamadık.
Could be dangerous.
Ve gol.
Opening goal of the final.
Attık. 1-0 oldu.
And how important could that be as a direction pointer?
Well, as you can see, the first save was they can't react quickly enough to the second ball.
Şimdi bakalım nasıl atmışız?
The keeper's a bit unlucky, really.
Derbi maçı Türk Kupası finalinde ve 6. dakika golümüzü attık. 7 numaralı Enes Tet.
And back underway. 1-0 it is.
Top şimdi bende. Szymański'ye pas verdim. Szymański bana pas verdi.
He's through here.
Bir gol daha.
Grabs another one. Two goals in
2-0 oldu. Daha dakika bir gol bir. Erken goller geliyor. Tabii ben futbol maçlarına her zaman erken atarım.
No wonder he's celebrating.
Well, just like this, it's a really good goal, but it's no surprise, is it?
Bakalım nasıl atmışız.
They've been in complete control here.
İşte gördüğünüz gibi attık.
And the ball is moving again. 2-0 is how it stands. Kerem Demirbay.
4 maçta 24 gol. Tabii o bu Türkiye Kupası maçları için geçerli.
Well, doesn't have on his own.
Normalde daha fazla attım. Yüzü en son yüzü geçmiştik.
Very quick thinking there.
Önceki bölümlerde.
It might be on for them.
Offside.
And the flag raised. Offside it is. Good tackle. What can he do with it now? Well, it's a long way off target, you've got to say.
Top şimdi bende.
He's in with a chance. And in range. And that's a hat-trick!
Bir gol daha.
Tearing apart this defence time and again.
3-0 oldu.
They simply can't handle him.
Bakalım nasıl atmışız.
Well, let's take another look, and you have to say the defending is so good and smart the keeper had no chance there.
Kaleye 14 mesafe ve süper attık.
3 goals without reply. Torreira. Going well. But they dealt with the threat posed. Oh, managing to beat him.
Ve Szymański attı.
Such a complete performance.
4-0 oldu durum.
4 in front now.
Benim maçta 3 golüm oldu. Szymański'de bir ilk golü oldu.
The way he glides past the defender to create space for himself. And once he gets onto it, he just smashes it past the keeper with great technique. What an emphatic finish that is.
Well, a struggle for Galatasaray to keep possession here.
Barış Alper'le top. İsmail Yüksek. İsmail Yüksek'e bir kez daha pas verdi. Top şimdi bende. Hava pası.
Carried promise, but Petered out.
Kerem Demirbay'da güzel savunma yaptık. Szymański'de.
Surround him.
Top şimdi bende tekrardan.
Can he make it count?
Hava pası Maxime atamadı.
It's still alive. Well, no damage done.
Top şimdi Galatasaray'ın ellerinde.
And Fenerbahce get
Topu bir kez daha almayı başardık. Szymański. İsmail Yüksek. Alamadık. Kerem Demirbay. Top şimdi bizde İrfan Can Kahveci.
Well, Fenerbahce still
Top yine Galatasaray'da. Barış Alper Yılmaz'da.
They need to get
Barış'ı savunma yapmasını başardık. İsmail Yüksek. Osayi Samuel. Bu arada Osayi Samuel de Fenerbahçe'den ayrıldı artık. Yani yeni sezonda onu göremeyeceğiz.
Galatasaray have it back now.
İrfan Can Kahveci.
But there was impending danger, but good defending.
Top şimdi bir kez daha bende. Sofyan Bat. Maximin. Oosterwolde alamadı. Sanchez. Galatasaray'dan Sanchez. Lucas Torreira. Sofyan Bat. Top şimdi bende. Af. Fon yaptılar bana.
Play, says the referee. And very deftly cut out.
Top şimdi tekrardan Galatasaray'da. Top şimdi bizde. Sofyan Bat.
Fruitful looking attack.
Szymański alamadılar. Lucas Torreira. Top şimdi bizde. Savaş Maximin. Alan Sayın Maximin. Atabilecek mi? Attı.
Really This is attacking football at its finest.
Maximin de attı. Alan Sayın Maximin de attı.
Well, here it is again, and I have to say, the defending is so poor. They make so many bad decisions.
Maximin'in atışı bu şekildeydi.
No wonder the keeper's exposed.
Blistering first half display, and just look at that score.
Alamadık. Top şimdi bizde. Osayi Samuel. Verdi Osayi Samuel. İsmail Yüksek alamadı. Kerem Demirbay. Nelson.
And really pressing their opponents.
Top şimdi bende. Maximin. Top alamadık. Sanchez.
For Fenerbahce to hold on to the ball.
Davinson Sanchez'inden topu almayı başardık. Top şimdi bende.
Be through here.
Ve gol. Süper.
Goal.
Süper attık.
He's off celebrating.
Well, here it is again. He goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder, and his movement's so clever.
Bakalım nasıl atmışız.
Once he gets there's only one thought in his head: smash it as hard as possible.
İşte budur be.
What a good goal.
Well, it's an out-and-out pasting. 6-0. Well, he certainly does alone.
Alexander Djiku, İsmail Yüksek alamadık.
He's given the ball away.
İrfan Can Kahveci, İsmail Yüksek. Top şimdi bende.
And he's through here.
45+1'deyiz. Ve gol.
And he got this time, applying the finishing touch.
Maçın bitmesine bir dakika kala
Just what the doctor ordered.
golümüzü attık. 7-0 oldu.
Well, as you can see, the defending is all over the place.
Bence finalde kimin kazanacağı belli oldu yani.
It's far too easy for the attackers.
Ben böyle ilerliyorum.
He's got absolutely no chance there.
Şu anda öndeyiz. Ve bu kupa maçını kazanacağız. Ve ilk yarı 7-0 bitti.
So the whistle there, they're at the halfway stage in this match.
Bakalım ikinci yarıda ne olacak? Kim şampiyon olacak göreceğiz. Evet, ikinci yarı başlıyor.
Well, underway once more, and it's going to be fascinating to see what developments occur in this second half.
Bu arada bir sonraki bölümde kimle kapışacağız? Çok merak ediyorum.
Went in strongly, decisively.
Szymański. Sofyan Amrabat. Top şimdi bende.
Plenty of support here. But nothing comes of it. Good defending it was.
Sofyan Amrabat.
And Fenerbahce have it back now.
Oosterwolde. Top bende şimdi.
Opportunity it is.
Çok güzel ilerliyoruz.
Chance.
Ve gol. Attık golümüzü. 8-0 oldu.
And it speaks to the quality of that performance.
Hypermotion teknolojisi tekrardan.
As you can see, he's given far too much space, but he still had some work to do, and I think that's a very tidy finish. It was never in doubt.
Bu arada Temmuz'un sonu Ağustos'un başı gibi EFC 26 inşallah duyurulacak. Onda bir oyun incelemesini yapacağız. Haberiniz olsun arkadaşlar. Oyun bir duyurulsun. Yakın zamanda MK 26'nın da duyuruldu. Ona da bir videosunu yapmayı düşünüyorum.
Galatasaray
4 maçta 28 gol, tabi bu dediğim gibi Türkiye Kupası maçları için geçerli.
to do it on his own.
Videonun başına söylemiştim.
Well, transfer speculation is a big part of football, and there's been quite a lot of speculation on this front, but the deal has now been confirmed.
Top şimdi bende. Maximin. Allah Maximin. Szymański.
He's such a good player, and he brings so much to this team.
Top şimdi bende. Maximin'e pas, Maximin diyorum. Szymański'ye pas verdim diyorken top Galatasaray'a döndü. Lucas Torreira'da. O Lucas Torreira'da güzel bir savunma yaptık. Oosterwolde. Szymański. Top şimdi bende. Hadi bakalım.
Big chance.
Bu top giyecek mi giymedi? Topu kurtardım ama. En azından topu kurtardım. Samuel. Osayi Samuel atamadı.
And so close to finding the net.
Maximin güzel savunma yaptı orada.
That's a fantastic tackle.
Torreira, Lucas Torreira. Szymański.
Rather congested in the middle of the park.
Sofyan Bat. Top şimdi bende.
And into the last 30 minutes now.
Oosterwolde. İsmail Yüksek.
Oosterwolde stopped them in their tracks.
Oosterwolde bir kez aldı. Alamadık.
He has teammates around him. Well, doesn't get away with it. Free
Maalesef Galatasaray'a bir şey yaptık. Bize de oyuncu değişikliği oldu. Galatasaray'a faul yaptık bu arada. Filip Kostic oyuna girmiş. İrfan Can Kahveci oyundan çıktı.
Good defending in the end, and danger averted for now.
Szymański. Top şimdi bende.
Just have to make sure they don't get caught on the counter-attack.
Aa, pası maalesef kaçırdık. Top şimdi bende.
And in with a real chance. Can he convert? Oh, yes!
Ve gol.
A goal!
Attık.
Exactly what they were looking for, and he's come up with it.
9-0 oldu. Bakalım nasıl atmışız.
1v1 against the keeper, and the outcome was never really in doubt.
Kaleye 16 mesafe.
Well, Galatasaray a bit wasteful in possession.
Hadi bu 30'a tamamlayalım yani en azından bu kupa maçlarında.
In position.
O atamadık.
With the keeper.
Kaleci güzel kurtardı orada. Korner.
Can someone get on the end of this? Bit of defending. And again, negligence when in possession.
Ve gol.
A fantastic goal!
Süper süper attık valla.
No wonder he's off celebrating.
Daireler çizerek ilerledim orada. Bakın.
Well, here we can see it again, and he does so well to skip beyond the defender. It just buys him that bit of time to get his shot away. That's a really nice goal.
Kalenin tam kenarına doğru atmaya çalıştım. Oldu. Yani bu da oldu.
And credit due, a good intervention. And the flag had to go up. It wasn't close.
Offside oldu. Bu arada 10-0 oldu. Oo, Cenk Tosun oyuna gelmiş. Adaşım gelmiş ya. Cenk Tosun oyuna gelmiş ya, süper.
Tidy challenge.
Adaşım geldi ya. Şimdi devam ediyoruz.
He's in behind.
Tadic.
Going to be just a little bit off target, just wide.
Tadic atamadı. Dušan Tadic atamadı.
Yeah, it was close, but the keeper would have saved that had it been on target. Well,
O Cenk Tosun'u hangi yere almışlar bir almak istiyorum. Takım yönetimi var mıydı burada?
Fenerbahce as those stats will tell you, played so well in this game.
Neyse devam edelim. Takım yönetimi yoktu galiba. Zaten kariyer modunda yok. Normalinde var biliyorsunuz.
A very good tackle.
Filip Kostic, İsmail Yüksek,
And teammates around him. Well, it came to nothing in the end.
Tadic. Top bende, şimdi alamadık.
And a tidy tackle. Gabriel Sara. He read the situation defensively and did his job. 5 minutes left for play, and all pretty decisive. Now the counter-attack looks on. Oh, big chance!
Ve atama. Ooo. Girmeyecek zannettim, girdi. Ama direkten dönerek girdi. Şimdi birazdan orayı göstereceğim size. Harbi Moş teknolojisi izleyelim bir.
It's so hard to knock off the ball once he gets going.
Top.
Of course he did.
Kaleye yine 14 mesafe.
Well, that's a great
Yalnız süper girmiş ya. Hiç beklemiyordum. Bu arada teknik direktörümüzü görüyorsunuz. Jose Mourinho.
Well, if there were any lingering doubts about the outcome, surely they now...
Direkten dönerek giydi ya. Ve adaşım geliyor. Adaş atamadın ya.
Very good build-up, but no end product.
Ha.
Well, it was timed nicely enough, but the fact of the matter is it wasn't on target.
Aa. Adaş atamadı ya.
Very effective pass. Keeper did his job to begin with.
Adaş.
Well, fiercely against the frame of the goal.
Adaş atamadın ya.
Well, he struck it well enough, but that has to be a big miss.
Cenk Tosun adaşım atamadı ya. Her neyse. Ama atamadı gerçekten.
We will have 3 minutes of additional time
İki yeme yaptı, atamadı adaş. Ben onun yerinde olsam çok yapardım. Şu anda yapıyorum zaten.
Through here.
Ve gol. İşte budur be.
Joy unconfined.
İşte budur be.
Well, that's a finish.
Bakalım nasıl yapmışız.
He just put his head down and smashed it past the keeper. There was no stopping that, was there?
Süper attık ya. Maç bitmesine az kaldı bu arada. 4 maçta 32 gol.
They really give up the opposition here.
Tabii ki Dünya Kupası finalinde ve
And there goes the final whistle. The cup issue is settled.
Türkiye Kupası'nın finali Fenerbahçe oldu. Şampiyon Fenerbahçe.
A story of one side celebrating and the other distraught.
Şampiyon olduk ya.
Memories are being made.
Well, just look at those scenes down there, Derek. What a contrast in emotions. Brilliant for the winners, despair for the losers. But overall, the right team won today.
Şampiyon gerçekten olduk.
Yeah, you can see what it means to this tight-knit team. Real solidarity.
Tuttuğum takıma tebrik ediyorum valla. Şampiyon biz olduk.
And now for the moment of confirmation.
Evet.
The trophy presentation.
Kupanı almak üzere oyuncularımız yerlerinde, ben de yerlerindeyim.
Well, this is what they were dreaming of before the game.
Haydi bakalım.
What a performance from them.
Yes, a performance that has impressed absolutely everyone.
Sofyan Amrabat da geliyor.
And now it comes down to holding that piece of silverware aloft.
Şampiyon biz olduk.
Success.
Evet. İşte budur.
It has been quite the journey, and it comes to an end in style on the big stage.
Takım ruhu, işte ben buna deyim valla.
And now the celebrations can begin.
Türkiye Kupası'nın finali şampiyonu biz olduk.
Not just the players, but also the fans, the coaching staff. What a performance it's been.
Full marks to the entire team, and now they get the chance to exhale and enjoy.
İşte budur be.
They've been brilliant in this competition, and so have the fans. They've really got behind their team. They've played a big part in this win.
Ben de oradayım.
Just look at those faces in the crowd. Great stuff.
Really a match made in heaven between players and fans. And these celebrations are going to continue for quite some time.
And now the players relax a bit and enjoy having the pictures taken.
İşte budur be.
Well, these photos will be cherished for years to come, won't they? Certainly ones to show the grandchildren.
Türkiye Kupası'nın şampiyonu biz olduk. 12-0 yaparak finali tamamladık arkadaşlar. Süper oldu ya. Bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi kazananı biz olduk. Evet. Buna özel bir video yapmışlar. Biz orada mıyız ya? Ben orada mıyım? Ben de oradayım ya. Aa, planlanan maç yok dedi. Yani şimdi sezonlara bakayım yani maç var mı? Evet, maçımız. Evet, sanırsam artık maçımız yok. Serimiz bitti arkadaşlar. Artık yani abi bitti mi? Bitmedi. Bitmedi galiba. Evet. Başka maç yok galiba. Bütün maçların hepsini bitirdik. Evet. Bu serimiz arkadaşlar artık bitti. Yeni bölüm artık gelmeyecek. Ve final yaptık bu serimize. Çok güzel bir seriydi ya. Gerçekten 35 bölümdür. Bence güzel bir seriydi diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki serilerde ve bir sonraki serilerde, bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Serimiz gerçekten bitti. Artık başka maç kalmadı. Bitti serimiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma like atmayı unutmayın. Final bölümü için de güzel like patlaması gelirse beni gerçekten çok mutlu desteklemiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.